Babasıyla
Oyu oyu kanalı oteriz.
bugün Deniz Mete ile Sünger Baba kaldığımız yerden devam ediyoruz. Değil mi Deniz Mete? Nerede? Ana. Patrick.
Pettik.
Patrick ve göbekleri.
Pettik olmuştuk.
Atlayacak. Nereye gideceğiz lan? Nereye gideceğiz? Nereden girdiğimizi hatırlıyor musun?
Bizim şeye gidelim.
Nereden geldiğimizi hatırlıyor musun?
Buradan. Bu yoldan geldik.
Lan şu yukarı mı çıkmamız lazım? Nasıl çıkacağız?
Burada çıkamıyoruz. Biz kumu bölümdeyiz.
Ee, nasıl yapacağız? Şöyle gidelim mi? Bakalım bir ne var ne yok. Ama böyle mi geldik sence?
Evet. Böyle geldik. Buradan geldik.
Emin misin?
Eminim buradan geldik.
Bence alttan gelip buradan gidebiliriz sanki Deniz Mete.
İlk önce alttan mı geldik? Tavuk vuruyor havamıza.
Aa, abicim vurdu bizi.
Tavuk. Don mu gitti, don mu gitmedi?
Buna vurdu. Böyle devam edelim mi?
Evet. Donumuz eksik değil, tamam.
Evet.
Donumuz. Donumuz gidince donumuzu başka bir yere atıyorlar.
SpongeBob. Aha, herhalde bölümün sonuna geldik Deniz Mete.
Bu Stars. Bu Stars da oynayacağım seninle.
Oynarız Brawl Stars.
Bu Stars benim yaşıma göre.
Aha, Miu diyor geri. Gidiyorum.
Git.
Değiştirelim mi karakterimizi?
Evet. Bu Sünger Bob oynuyor. Tamam mı? Sünger Bob oynuyorsunuz bunu. Sünger Bob.
Bakalım.
Sular var.
Hmm, düştü.
O da yapıyor.
O da bu yapıp zıplamamız lazım, evet. SpongeBob SquarePants. Lan oğlum niye geri atıyorsun? Hey. Bizi geri fırlatıyor.
O bizi geri fırlatıyor.
Babacım, etrafı yıkacağım.
Gitme pop pop diye.
Nasıl gideceğiz biz buradan?
Bu da puf diye.
Geçtik bir şekilde ama anlamadım.
Şu an böyle sıkma.
Ee, nasıl basacağız bunu?
Do.
Sünger Bob'lu olmuyor mu acaba?
Pa! Diye olması gerekiyor.
Sanki Sünger Bob'lu olmuyor. Bura Patrick oldu mu bir de?
Evet. Diğerleri Sünger Bob oynuyor.
Patrick'li olur mu bilmiyorum da deneyelim. Patrick, Patrick. Düt düt. Düt düt. Düt düt. <laughs> Ha, bak bu suyun altına girdi. O geri çıkacak mı yukarı?
Burada bekleyeceğim.
Hmm, bak geri çıktı. Buna basamıyoruz ki.
Pam yapman gerekiyor.
Ama Sünger Bob'la basacaktık ya. Doğru, Sünger Bob'un vardı ya, seni unuttuk.
Ne bunun yeteneği mi var?
Hmm. Yanlış hatırlamıyorsam Sünger Bob yukarı doğru şey yapabiliyordu. Ya pif yapabiliyordu.
Böyle yapabiliyorum. Pam!
Hadi otur düşecek.
Ama şöyle yapman gerekiyor. Pam! Pam tuşuna pas, basman gerekiyor.
Tam tuşuna mı basmam lazım? İşte şu.
Yani çık çık sıkma.
Yani E'ye basmam gerekiyor. Bak bastım.
Üç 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 pi pi pi. La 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 la.
Ah! Ee, ne yapacağız? Ha bak benim neyse.
Oradan da bak.
Ha, suyun içinde kaldı.
Suya gidiyormuş.
Öpeyim. Seni öpeyim mi bir kere?
Bak gel böyle suyun içinde. Yine suyun içinde. O suyun içine gitti.
Girmeden biz gidelim. Ha, oradan balıklar yuvarlanıyor, gördün mü? Balon balıkı.
Bayon bayon.
Evet.
Yukarıdan.
Aa!
Ta pop yukarıdan gitmen gerekiyor.
Evet. Neyse. Yeni almıştık checkpoint'i değil mi? Heh.
Gelme.
Öldüğümüz zaman tek point alıyoruz.
Oh geçtik geçtik. Burada robotlar var ama.
You've just met the Sponginator.
Hmm. Şimdi ne yapacağız? Bak orada bir tane suyun içinde var. Gördün mü? O çıkacak dışarı şimdi.
Bak bir de bu.
Çıktı mı? Hop. Dın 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 dırı dırı dın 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 dırı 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 dın dırı dırı dın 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 dın.
Küçük bir ev var. Burada.
Aha, yeni yollar açıldı.
Bu suya git.
Ee, yine buraya geldik biz. Hem de ileri gideceğiz.
Giyiyoruz. Bu yap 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 bu yap yap yap. La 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 la.
Bana şimşek saldırısı yapıyor bu. Aa! Vuramıyorum ki. Hah, vurdum. Aha, yeni yollar yine. Checkpoint. Gidiyorum böyle. Spatula'yı aldık.
Spatula. Spatula. Şimdi buraya gidiyoruz.
Şimdi buraya giriyoruz. Tıt tırı tıt tıt. Bura nere?
Mağaradan çıktık. Bak mağaradan, mağaradan çıktık, başka bir bölüme girdik.
Bura farklı bir yer. Bura
I love opening presents.
Bura kesin karakter değiştirmemiz lazımdır.
Burada karakter değiştireceğiz.
Şuna bak. Patrick.
Peki yapalım.
Yengeç ne haber?
Yok.
Karnaval var şurada. Luna Park gibi gördün mü? Ding ding ding. Ding ding ding.
Luna Park. Burası Luna Park.
Kind of hypnotic.
Luna Park. Luna Park.
Ding. Aa, karpuz.
Burası Luna Park.
Karpuz ne?
Luna Park.
Karpuz nereye atacağız sence? Buraya atalım mı? Oldu. Karpuz atınca yol mu açıldı?
I don't think SpongeBob's underwear fits quite right.
Peki sen Luna Park'a gittin mi?
Gittim.
Bunlar ne?
Diye su, suyun içinden gidiyor diye.
Bingo.
Biz bu bak suyun altına gidiyor.
Ne yapacakmışım? Bunları mı vuracakmışım? Vurunca ne olacak bu?
On dakikan kaldı.
Ee, vurayım hepsini şöyle. Kazandım. Çorap. Şuradan devam edelim mi bence yukarı? Dinga dinga. Dinga dinga. Sağa mı sola mı?
Sağ.
Sola.
Sağa gideceğiz.
Sola gidelim.
Sağ. Sağa. Sağa. Sağa gideyim ben de.
Evet, şöyle şortları da. Aa, öldük. Şimdi geçeceğiz. Değil mi?
Şimdi geçemeyeceğiz.
Geçeceğiz, geçeceğiz.
Geçemeyeceğiz.
Geçeceğiz, geçeceğiz.
Geçemeyeceğiz. Yine öleceğiz.
Geçeceğiz. Hop. Dinga. Ne oldu?
Öldük, öldük.
Oradaki spatula'yı nasıl alacağız acaba ya?
Amna amna ayık, amna amna ayık. Amna amna ayık.
Ha. Ha.
Buraya giymene yasak.
Böyle.
Buraya giymene.
Aa, niye baştan demiyorsun?
Yasak.
Lan dur lan.
Bu bölümü geçti sondan sonra. Bu bölüme tekrar döneceğiz. Bu bölümü bitireceğiz. Sonra oraya gireceğiz. Tamam mı?
Buraya karakter değiştirmemiz lazımmış babacığım.
Neden?
Öyle diyor. Sünger Bob mı? Sünger Bob SpongeBob SquarePants.
Sünger Bob. Sünger Bob giyebiliyoruz.
Yok da nasıl yapacağız bilmiyorum. Checkpoint diyor. Neye düştük?
Çünkü orada delik var, delik.
E ne yapacağız?
Delik ben gördüm, siyah delik bak. Siyah deliğe giyme. Yeşil şey gördün mü, o siyah delik içinde.
Evet, gördüm de biz bu oyunu oynayamayacağız herhalde babaşık bölümü. Ben devam edelim mi? Ne diyor? Sünger Bob needs bubble ball power to play ski ball game.
Öyle mi yazıyor?
Öyle yatıyor.
Ne yazıyor?
Anlamadım pek. Aha. Karpuz atmaca. Ya burada diğerini olmamız lazım. Ha, hep yanlış karakterdeyiz.
SpongeBob SpongeBob SquarePants Sünger Bob kare pantolon. Şimdi karpuzu fırlatalım mı karşıya kadar? Pingo. Ee. Q. Kayıyorum. Q. Q. Q.
Onlar da kayıyor.
Nasıl geri gideceğim ben? Evet. Piu. Piu.
That water looks mighty cold.
Piu. Ay değil.
I will crush them!
Ay. Aa!
Karpuz gitti.
Ben de gittim.
Karpuz yediler.
Aa.
Karpuz bir daha geldi. Blah, blah, blah.
Arkadaşlar anladım ki ben nasıl gidip atayım?
Bak.
That water looks mighty cold.
Kafama robot attı bu. Na karpuzu atayım şuraya. Karpuz parçalandı ki. Baştan yeni karpuza ihtiyacım var benim.
Bak kupa kazandık.
Evet bu yine şey attı. Lan oğlum karpuzu parçalamayın lan.
Ben de onları diye öldürmedim. Ona gidip onu öldür. Kıy. <laughs>
Tamam yapma yapma yapma.
Sonra böyle yaptı.
Yapma babacığım. Neyse biz devam edelim o zaman buradan, olur mu?
Sayayım. Oy oy.
Bu karpuz burada kalsın orada. Ne yapayım canım? Aa. Ben devam edeyim mi bak?
Oradan kapsayıp oradan gitmen gerekiyor.
Evet senin için alayım. Karpuz ama ağır, gördün mü? Karpuz atlanmıyor ki oğlum.
Karpuz gelmiyor mu?
Karpuz zıplanmıyor.
Karpuz varken.
Ee,
Zıplamıyor mu? Bak başka yere geldik.
açalım mı bunu? Ne geldi?
Oradan zıplayacağız gideceğiz.
Kafamı çarptı. <laughs> Ha, bura mı?
Evet. Diğer taraflarını da varamadım duyan.
Ee, bizi aşağı indiriyor bizi.
Aşağı iniyoruz.
Patlayı alabilir miyiz böyle acaba?
<laughs>
Bu neyle? İndik. Daha çok iniyoruz herhalde. Tamam. Nereye gideceğiz?
Yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı.
Aha. Woohoo!
Ooh, a present in every one.
Ha, bunlar çarpmam lazım.
Oh. Oh.
Öldüm gittin. Öyle abi.
You broke my rhythm.
Yapma.
Now I'm gonna break something of yours.
Canım acıdı ama. Niye canım acıttın benim?
Hop hop pik pik.
Yapma babacığım.
Aa.
Hadi şimdi geçip bitiriyoruz bölümü, tamam mı? Çak.
Evet. Burayı geçeceğiz.
O zımbırtıları çarpmamamız lazım.
Tam siyah mı?
Kırmızıları.
Kırmızı yaya mı?
Hmm, kırmızıların yanından geçmek lazım. Ya çarpmıyorum ki. Neyse bir tane canımız geri doldu.
That's much better.
Eee T.
I don't think SpongeBob's underwear fits quite right.
Ne yapacağız şimdi? Burada bir şey var. Checkpoint aldım. Ha, buradan devam mı ediyoruz?
Bak. Böyle.
Oo, kaya kaya. Bir canım kaldı benim.
Tekrar çıkmıyor. Bak gemi var. Gemi.
Bunu niye aldım?
<laughs> Biliyoruz.
Ne yapacağım ben bunu?
Aymayı öğrendik.
That's much better.
Aymayı.
Ne yapacağım ben bunu?
<laughs> Ye.
Niye yiyeyim lan? Bitirdik bölümü çak.
Bu bölüme gittik.
Evet, bölümü bitirdik. Hadi o zaman bu videonun da sonuna gelelim.
Bu bölüme geldik.
Hadi bay bay yapalım birlikte. Bay bay, kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Sünger Bob'un onuncu bölümünde bitirdik.
Geldiğimiz bölüme geldik.
Evet. Onu da yarın oynarız değil mi? Bay bay.
Evet bak.